Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Valorant'ta eğlenceli ve farklı tarzda içerikler çekmeye devam edeceğiz. Ancak size bir mining sitesinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, sitede Türkçe dil desteği olması çok güzel. Aynı zamanda Gmail'iniz doğruladıktan sonra bir yıllık en küçük paketten site size bir hediye veriyor. Bunu da yatırım, devam edenler kısmına baktığınızda aktif yatırımlar kısmında görebilirsiniz. Ben ayrıyetten bir 10 dolarlık daha paket aldım. Bunun dışında günlük aldığınız karları da son aktiviteler kısmında görmektesiniz. Dolar kurundan etkilenmeden RP almak isterseniz siteyi kullanabilirsiniz. Ancak dikkat! Yatırım tavsiyesi asla değildir. Ancak son zamanlardaki reklam ücretleriyle yatırım yapmak istedik. Böylece dolar kurundan etkilenmeden daha çok VP dağıtabilecek ve kullanabilecektik. Aşağıda bulunan linkten siteye üye olabilir ve siz de denemek isteyebilirsiniz. Hadi videomuza dönelim.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Dinlen. Ah.
Oyuncu.
Kaçınılmaz. Duvar kuruldu. Burası.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer. Görevin daha bitmedi. Ne? İz.
Hadi al eli.
Silindi.
Helal.
Çanta yolda.
Oturuyor amına.
Oha reis.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Oğlum sikerim öyle oyunu ya.
Çanta yolda.
Arkadaşlar ben bir çıtır bunların beyindeyim ama.
Rengarenk.
Mal.
Siz bilirsiniz. Bak sabredin.
Çanta yolda.
Sabreden derviş. A git kanka reis.
Bomba.
Reis A git.
Kokunu duyunca yanıma gelip yalandan soruyorlar nasılsın diye.
Orada.
Ne diyorsun kanka sen?
Özür dilerim.
Vandal al.
Of.
Hı?
Orada. Bomba! Çanta yolda. Bay bay. Ultim hazır.
Böyle inersin. Dibine.
Spike yerleştirildi.
Kuvvet işareti kurdum.
Helal.
Biri düştü.
Dibine.
Ne görecekler?
Aldım birini.
A'da düşman.
Ya bir şey diyeyim mi?
Bir düşman kaldı.
Hazır.
Spike A'da düştü.
Gökte ne var? Burası.
Orada orada adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulan ne oldu orada ya?
Yok oldu.
Topuklarımı sıktım var ya.
5'te 5. Bombala.
Abi iyi değil benim. Eğimim yok abi.
Tam ortadan.
Oo.
Burası.
Şurada biri var.
Şahin uçtu.
Aldım.
Ultim hazır.
Önümdeymiş.
İyileşsin ekibi.
Ya taretin arkası saklanmış.
İşareti burada. Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Yürü git.
Tek tabanca.
Oo. <laughs>
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
Arkamız gelecek. Aldım.
Bekle.
Kuvvet işareti kurdum.
Rush var.
Burası. Düşman yerde.
Yardım.
Dibine.
İyileşsin ekibi. Bomba dostum yolda.
Gökte ne var? Böyle inersin.
Oo.
Çanta yolda.
Dibine.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Bittik.
Konuşabilir kanka, sıkıntı yok.
Duman atıyorum.
Ona göre.
Biz sana sormadık ki.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Mert abi.
Bir daha yapamam bu arada. İkinci oldu. Karşıda immo var, haberin olsun.
Aynen.
Sis bombalarım
Ya abi
Yürü git. Dibine. Geliyorum. Burası.
Kanka var.
Gerizekalı.
Spike B'de düştü.
Oo,
Ne görecekler ki?
Ama açmıyor.
Böyle burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
87.
Ultim hazır.
Helal.
Çantada keklik.
Tamam.
Sağ baştan say.
İşte.
Hala.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Güle güle.
Aldım.
Ayakta kalan
Duman
130
son oyuncu.
atıyorum.
Nerede bakma.
Para yok ki.
Dibine. Gökte ne var?
Oturdu mu götüne?
Bir düşman kaldı.
Helal olun. İyi.
Bu kadar oldu abi. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmasın.